Bakıyorsun kardeş? La hayırdır lan? La bakalım lan. Ya ne anlatıyorsun lan da? La Dafuk sen burada ne arıyorsun bakalım? Boş yapma lan. Ne bu ne lan? Bunu niye bana veriyorsun? La nereye gittin? Tövbe estağfurullah. Nereye gitti lan bu adam? Ne oluyor bakalım? Roketimin tadına bakın bakalım. Gel buraya. Ne oluyor lan? Ne göstereceğim lan? Buna bakalım şimdi. Bu ne lan? Akmak yapsana akmak. Bu ne lan? Bu ne ya? Ne anlatıyorsun lan? Pompa. Nereye gidiyoruz lan? Allah Allah. Hasbinallah. Nere la bura? Akmak kapın akmak. Canım akmak çekti. <laughs> Ana.